Sinan, Fırtına'yı hatırladın mı? Ha, bu onun yavrusu işte.
Ne güzel bir attı.
Çok.
Hatırlıyor musun? Seni tanıyordu. Gördüğünde hareketleri değişirdi.
Mükemmel insan canım. Atlar bile onu seviyor.
Pelin, sen de gelsene sev biraz.
Ben iyiyim burada. Böyle uzaktan uzaktan seviyorum. Ay çok güzeller maşallah.
Pelin, yoksa sen korkuyor musun atlardan?
Yok canım yani öyle korkuyorum denilemez aslında.
Tamam bak sana şöyle söyleyeyim. Burada çok iyi ilgileniyorlar. Yani o kadar temizler ki sana anlatamam. Bence bunu kaçırmaman lazım.
Tamam korkuyorum. Yani attan korkuyorum. Ben kuştan korkan insan bile gördüm. Öyle düşünün yani. Korkuyorum evet ne yapayım?
Ya kusura bakma, ne bileyim ben öyle yani yardımcı olayım diye ısrar ettim.
Hay Allah. Biz de kızı nereye çağırmışız?
Ya bilemedim ki dedeciğim, yani ben kocam çok seviyor diye. Ya biz Sinan'la böyle burada saatlerce at binerdik o yüzden.
Gene binin. Söyleyeyim seyislere hazırlasınlar ha.
Yok ya, bu sefer binmesek daha iyi. Şimdi misafirimizi yalnız bırakmayalım.
Aa, ayıp ediyorsun ama damat. Ben ne güne duruyorum burada?
Ya ben ne zamandır bilmiyorum aslında. Çok özledim. Ya binsek çok iyi olur.
Ya iyi olurdu da şimdi yani ilk defa gelen misafirimiz...
Ya Pelin, senin için sıkıntı olur mu?
Seninki de laf şimdi Rüzgar'cığım. Ne diyecek? Ayıp olur mu diyecek?
Ne bileyim.
Binin siz binin. Yani madem at binmeyi bu kadar seviyorsunuz. Hani iş güç bir daha ne zaman geleceksiniz? Merak etmeyin beni.
Hadi bakalım çifte kumrular. Binin ata da biraz baş başa kalın.
Aa bak ne yaparız biliyor musun? Düzlüğün sonunda bir tane ağaç vardı ya, böyle onun gölgesinde de biraz dinleniriz ha.
Ya ne güzeldi orası.
Çok.
Ama ne bileyim şimdi.
Canım biz de Pelin kızımla tavla oynarız.
Bunun tam tersi olması lazımken niye hep benim başıma böyle şeyler geliyor?
E hadi o zaman.
İyi, peki tamam.
Hadi bakalım gel biz de birlikte şöyle güzel bir maç yapalım. Sana iyi bir dersini vereyim. Ha? Ay bu oyunu da kaybedeceğiz gibi. Ne yaman oyuncu çıktın sen öyle.
Ya biraz biliyorum işte babamla oynardık eskiden.
Hadi hadi öyle biraz biraz değil. Bayağı iyi biliyorsun. Kaç partidir oynuyoruz, hepsini sen kazanıyorsun. Gel.
2 saat oldu ya. Başlarına bir şey gelmiş olmasın.
Yok yok, onlar iyi ata biner.
Ne bileyim yani bu kadar saat geçince.
Ne var? Geziniyorlardır. Ne de olsa kocası. Ha eskiden olsa bu kadar yakışıklı bir delikanlıyla kızım ne yapıyor diye merak ederdim. Ama şimdi endişelenecek bir şey yok.
At binmeye gitmediler mi? Yani ne yapabilirler ki? Ay Turgut dede sen de öyle bir şey söyledin ki şimdi.
Turgut Bey, ilaç saatiniz.
Tamam, şu parti bitsin, geliyorum.
Turgut Bey lütfen, iğnenin de saatini geçiremeyiz.
Ay. Peki, bak bu partinin rövanşı var ona göre, tamam mı?
Ya ben niye bir türlü doğru yerde doğru ayakkabıyla olamıyorum acaba? Ağaç da çok uzakta değildir herhalde. Belki uyuyakalmışlardır. Ay inşallah uyuyakalmışlardır. Ah! Kırılmış ya. Niye benim başıma hep böyle şeyler geliyor?
Pelin?
Aa, geldiniz mi?
İyi misin?
İyiyim ya, iyiyim. Sadece topuğum kırıldı.
Tamam. Bırak ben bir bakayım.
Yok gerçekten, gerçekten iyiyim, bir şey yok.
Bir şey mi oldu ki sen böyle dışarı çıktın?
Yok ya, öyle canım sıkıldı. Ben de biraz işte çiftlikte gezeyim dedim. Merak ettim böyle. <laughs>
Bu sıcakta böyle bu ayakkabılarla falan mı?
Yok yani o kadar sıcak değil ya, problem yok. Ben severim sıcağı.
Dur dikkat et. Ya bırak sen şimdi sıcağı da ayağın nasıl onu söyle.
Ya ayağım iyi, ayağım iyi. <laughs> Böyle biraz yan yan <laughs> yürüyeceğim herhalde.
Tamam gel sarıl bana.
Ne yapıyorsunuz? Yani dedem şimdi camda falandır. Görürse yine tekrar bir yanlış anlaşılmaya sebep olmayalım.
Rüzgar ne var bunda? Bileğini burktu, ben de yardım ediyorum.
Hayır bak yani şimdi her şey böyle çok güzel gidiyor. Şimdi tekrar bir şey olsun istemiyorum. Haksız mıyım Pelin? Sen bir şey söyle.
Haklısın, haklısın. Ya zaten yürüyebiliyorum.
Emin misin?
Hı?
İyi, tamam.
Hadi o zaman.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.